Merhaba arkadaşlar, ben Yasin Ataç. Bugün sizlere Active Directory üzerinden kullanıcı eklemeyi göstereceğim. Öncelikle Server Manager'ı açıyoruz. Server Manager'dan sağ bölümde bulunan Tools bölümüne giriyoruz. Buradan Active Directory Users and Computers'a giriyoruz. Burada açılan pencerede boş bir alandan sağ tuşa tıklayıp New diyoruz. Buradan da Users'ı seçiyoruz. Burada bize belirli bir pencere açılıyor. Bu pencereye girilen kullanıcı bilgilerini giriyoruz. Burada ise rastgele sayılar da girebilirsiniz. Yani bu kullanıcı adı gibi bir şey olacak. Ben giriyorum. Direkt girdikten sonra next diyoruz. Burada bizim parola oluşturmamız gerekiyor. Parola büyük küçük harflerden ve sayılardan oluşacak. Altına da aynı şifreyi giriyoruz. Bu seçenek kullanıcının oturum açtığında yeniden şifre değiştirme ekranı gelecekse bunu seçiyoruz. Bu seçenek ise kullanıcının şifre değiştirmesini istemiyorsak, kalıcı olmasını istiyorsak. Bu seçenek farklı bir şekilde devamlı geçerli, yani belli bir periyotlarda şifre değiştirme ekranına gelmesini istiyorsak bunu seçiyoruz. Bu seçenek ise farklı bir şekilde oluşturduğumuz bu kullanıcının hesabının kapalı olmasını istiyorsak bunu seçiyoruz. Ben şimdilik bunu seçiyorum. Next diyorum. Finish diyorum. Ve Active Directory'de kullanıcıyı oluşturmuş bulunmaktayız. Evet, oluşturduğumuz kullanıcının içinden belirli değişiklikler yapabiliriz. Bunun için buna çift tıklıyoruz. Buradan Account diyoruz. Buradan Logon Hours'a geliyoruz. Burada belirtilen saatler arasında mesela hiçbir şekilde giriş yapmayı sağlayabilirsiniz. Mesela bu saatlerde hiçbir şekilde pazartesileri kullanamaz. Yine aynı şekilde cuma günleri mesela böyle yapıp bu saatler arasında kapatabilirsiniz. Buradan tabii bunu yapmak için ok deyip apply deyip ok deyip tekrardan kapatabilirsiniz. Buradan bu Logon to'ya gelip buradan The Following Computers'a girip buradan bilgisayarların adlarını girersiniz. Sadece ya yazdığınız şeylere girer. Buradan şifre işlemlerini değiştirebilirsiniz. Buradan bilgisayarın açık olduğu yerlerini de değiştirebilirsiniz. Active Directory'de kullanıcı ekleme işi bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.